Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu kağıttan yaptığım elektronik eşyaları puanlıyoruz. Ve 1 metre uzunluğunda kamera bile devamını çekemiyor. Yani 5 tanesini çekiyor. 6 tane elektronik eşyamız var. Kulaklığımız var. Apple akıllı saatimiz var. Burada iPhone 17'miz var. Hem de turuncu. Burada da Apple Pencil'imiz var. GoPro'muz var. Kamera yani. Burada da tabletimiz var. Burada 3 tane kamerası var. Burada VR gözlüğümüz var. Burada da laptopumuz var. Evet. Bu bir metre olan eşyaları puanlayacağız. İlk önce kulaklık var. Bu kulaklık Apple Watch. İstediğinizi dinleyebiliyorsunuz. Bluetooth'a bağlayıp P47'ye basıp bunu böyle dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada çalıştırıp dinleyebiliyorsunuz. Evet, buna puanınız kaç acaba? Buna puanınız kaç? Ben 10 üzerinden 8 veriyorum. Seni listeye koyalım yine. Ve burada akıllı saatimiz var. Dur bir dakika. Öbür kolumu alacağım çünkü bunu takacağım. Bunu takacağım. Bir dakika. 2 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, koluma taktım. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ay. Öbür elimle tutuyorum, sakat. Bir dakika. Şöyle yapayım daha iyi. Bakın buradan istediğiniz görüntülemeyi alabiliyorsunuz. Böyle. Gördüğünüz gibi böyle. O zaman sıradakine geçelim. Geç. Evet. Sıradakine geldik. Burada iki tane seçenek var. Apple Pencil var. Apple logosu. Apple Pencil var. Bir de iPhone 17 Pro Max var.
iPhone 17'den başlayalım. Burada YouTube var, kamera var, Instagram var. Burada Twitter var, Minecraft var, arama yeri var. Burada Bulutçuk var. İsmini bilmiyorum. Ama ablamdan gördüm. Neyse, burada oyun var. Clash oyunu var. Burada Windows ekranımız var. Buradan kapatma tuşumuz var. Evet, burada şarjımız 100. Siz görebiliyor musunuz ama ekranda. İnternetimiz var. Bu kadar. Bu ne? Şimdi Apple Watch'a gelelim. Nasıl bir Apple Watch? Gördüğünüz gibi. Ay. Şöyle gördüğünüz gibi bir Apple Watch. Ay, Apple Pencil, Apple Watch nereden çıktıysa. Neyse. Buna puanınız kaç? O zaman sıradakine geçelim. Geç. Evet. Sıradaki ürünümüze geldik. Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi değil de GoPro. GoPro'nun bir başka şeyi işte kamera işte. Kamera YouTuber'ların çektiği şey. Yani benim çektiğim şey ama bende gerçeği yok. Ben de bunu kağıttan yapmak istedim. İstediğiniz şeyi çekebiliyorsunuz. Buradan. Ayarlardan da büyük videolarınızı çekebiliyorsunuz. Kısa videolarınızı da öbür modlardan çekebilirsiniz. Bir de fotoğraf çekebilirsiniz böyle. Ha, bu arada YouTuber'lar GoPro'yu böyle tutmuyorlar. Bakın. GoPro'yu böyle tutmuyorlar. Şöyle tutuyorlar bakın. Şöyle tutuyorlar bence. Bana daha kolay geliyor. YouTuber'lar da böyle yapıyordur. Neyse. Sıradakine geçelim. Bunu açalım. Sıradakine geçelim. Geç. Evet, sıradaki babaya geldik. Apple tablet. Burada uygulamaları ay neyse neyse. Neyse uygulama. Dilim dönüyor ya, neyse. Şimdi buradan uygulama ya neyse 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 neyse. Onları boş verelim. Bunları sayacağız. Arama yerimiz var. YouTube var. Kulaklık var. Snapchat var. Trendyol var.
Takvim var. Burada reklam var. Instagram var. Fotoğraflar var. Burada Minecraft var. Bing var. Facebook var. Ayarlar var. Şok var. Arama yeri var. Mavi var. N11 var. Türk Telekom var. Zoom var. EBA var. Amazon var. Amazon. Neyse. Neyse. Burada saatimiz var. Google var. Burada da bulutçuk var. İsmini bilmiyorum. Neyse. Sıradakine geçelim. Sıradakine geçelim. O zaman geç. Evet. Babaların babasına geldik. Babaların babasına geldik. Apple sanal gözlük. Babaların babasına geldik. Bu sanal gözlükten istediğinizi seçebiliyorsunuz. Burada YouTube var. Burada istediğiniz şeyler var ayarlardan. Öyle istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Şey yapabiliyorsunuz. Film izleyebiliyorsunuz. YouTube izleyebiliyorsunuz. Bayağı bir uygulamalar var. Yani gördüğünüz gibi böyle bir Apple sanal gözlüğü. Bak. Reklamını yapayım mı? Böyle. Dın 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 dın. Karşınızda Apple Pro sanal gözlük. Bütün Apple mağazalarında Apple sanal gözlükleri çıkıyordur. Bundan 1200 tane üretilmiştir. Şimdiden kampanyamız var. %50 indirim kampanyamız var. 1600 liraya satılıyorlar. Hoşça kalın. Evet. Burada reklamını yaptık bunun da. Bu baya baya iyi. Ama kolay suluyor he. Yapması kolay suluyor. Buraya sadece siyah boya atıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Böyle bir şey. Sıradakine geçelim. O zaman sıradakine geçelim. Geç. Evet. Laptopa geldik. Açalım bakalım.
Buradan Counter oynayabiliyorsunuz. Counter oynayabiliyorsunuz. Counter'ın böyle bir açıklamalarını yapacağım. Counter bilgisayarınızda olan bir tane uygulamadır arkadaşlar. O uygulamayı indirin, Counter yazın, böyle bir sürü şeyler yazıyor. Üstünde siyah bir tane adam var. Yanları beyaz böyle. Ona tıklıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Ondan sonra yüklendiği zaman gidiyorsunuz. Orada New Game diye bir tane yazı bulunuyor. O New Game'ye tıklıyorsunuz. Üstte bir tane çarpı var değil mi? Ona bastığın zaman modlar var. İstediğin moda girebiliyorsun. Silahını alıp oynayabiliyorsun. Böyle polisler var, bir de teröristler var. Teröristler sizi öldürmeye çalışıyorsunuz. Siz polissiniz mesela. Karşı taraf terörist, siz polissiniz. Bu arada takımlarınızı karıştırmamaya özen gösterin. Evet, bu kadar. Neyse, sonuncusuna geçelim. Evet, buradan Counter oynayabiliyorsunuz. Sesi dinleyin bakın. En sevdiğim ses. Ta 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 do. Evet. Burada istediğin YouTube var. İstediğine girebiliyorsun. Evet. Evet arkadaşlar, sıralamamız böyle oldu. Başka videolar istiyorsunuz, beğenip abone olun. Sizden bin like istiyorsun. Ya bu da çok az ki. Hadi 50 bin like istiyorum sizden. Eğer 50 bin like yaparsanız bunların devamı gelecek ve başka elektronik eşyaları da göstereceğim size. O zaman beklemede kalın. Hoşça kalın.